Ben Şerife Bacı. Kundaktaki bebemle birlikte Kastamonu İnebolu'dan Ankara'ya kanıyla mermi taşıdım.
Dolaptan çıkan üç bacımın zorla peçesini açmak istediler. Burası artık Türk memleketi değil, Fransız memleketinde peçe takılmaz diyerek zorla açmak istediler.
Daha bir yıllık evliyken eşim ile birlikte milli mücadeleye
Çanakkale Boğazı'nı zorluyorlardı. 276 kilogramlık mermiyi tek başıma sırtlayarak topa yerleştirdim ve
Savaşa giderken tıraş oldum, saçımı kazıttım. Erkek kılığına girdim ve erkeklerin yaptığı her işi yaptım.
Ermenilere karşı savaştı. 15. Kolordu'yu komuta etti. Bu cephede Ermenileri mağlup etti.
Beni cephelerde büyüttü. İlk cepheye gidişimde 9 yaşındaydım.
Karşı başlattım ve halktan birçok efenin
Arkadaşlarımı kurtarmaya çalışırken şehit düştüm.
Ben Hasan Tahsin.
Batı cephesinde Yunan'a karşı savaştı. Üst teğmen olarak emekli oldu.
Yardım göndermesine uzun süre mani oldum. Antep'i savunurken şehit
Gazeteci ve yazar olduğum için milli mücadeleye bu yönde destek verdim.
İle birlikte Fransızlara karşı koyduk ve onları topraklarımızdan çıkarmaya başardık.
Savaşlardaki başarımdan dolayı soyadı kanunundan sonra soyadım İnönü oldu.
Evini, yuvasını bırakıp cepheye cephanelik taşıyan Ayşe'yim. Kadınlardan sadece biri olan Hatice'yim.
Düşünmeden canını feda eden erlerden sadece biriyim.
Kuvvetiyle, vatan aşkıyla.
19'da Samsun'a çıkarak milli mücadeleyi başlattım. Samsun'dan Havza'ya geçtim. Sakarya ve Büyük Taarruz Savaşları'nın başkomutanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanıyım.
Bir vatanın bir karış toprağı için canını veren halkız. Kuvayi Milliyeyiz. Peki sen kimsin?